Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kandilimiz mübarek olsun. Sizler de evinizde mutlaka simit, helva, irmik helvası veya un helvası yapacaksınız. Komşularınıza, eş dost arkadaşlara dağıtacaksınız. Benimle birlikte pastanelerdekini aratmayacak kandil simidi ve çatal tarifini uygulamaya ne dersiniz? Mutlaka kaydedin istiyorum. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyor. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Malzemelerimiz 250 gram margarin veya tereyağı kullanacağım. 1 çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı kullanalım. 1 çay bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 çay kaşığı mahlep, 2 tatlı kaşığı şeker, 2 çay kaşığı kabartma tozu ve aldığı kadar un kullanıp kulak memesi yumuşaklığında yumuşak bir hamur yoğuralım arkadaşlar. Dediğim gibi çatal şeklini vereceğiz. Ayrıca simit şeklini vereceğiz. Üzeri için yumurta kullanıyorum. 2 adet yumurtaya ihtiyacımız var. 1 su bardağı kavrulmuş susamı da sadece simitler için kullanacağım. Çatal için üzerine 2 yumurta sarısını, pudra şekerini, çörek otunu serpebilirsiniz arkadaşlar. Kullanıyoruz. Hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi çatal ve simit şeklini veriyoruz arkadaşlar.
Yumuşacık bir kıvam. Hamurdan birer parça kopardım. Avuç içlerinde değil, çok yumuşamasını sağlarız o zaman arkadaşlar. Parmak uçlarıyla şu şekilde bir silindir yapıyoruz. İki ucu birleştiriyorum bu çatal kurabiye için. Pastanelerde gördüğümüz bu şekilde hazır hale getiriyorum. Yağlı kağıt serili tepsiye dizelim arkadaşlar. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye alıyorum. Üzerine yumurta sarısı, pudra şekeri karışımını süreceğiz. Çörek otu iki kenarına bırakacağız. Şimdi simit şekli içinde arkadaşlar kavrulmuş susam kullanırsanız gerçekten tadı çok güzel oluyor. Simit formunu veriyorum. Çırpılmış olan yumurtaya batıralım ve susamı bulayalım. Bu lezzetimiz hazır hale gelecek simit şekli ve çatal kurabiyeler arkadaşlar. İsterseniz susamları üzerine bırakabilirsiniz. Ya da dediğim gibi sadece susama arkalı önlü olarak bulayabilirsiniz. Hayırlı kandiller diliyorum.
Isıtılmış 190 derecede pişmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Biraz kızarmış, pişkin seviyorsanız fazla kızartabilirsiniz. Harika oldular. Mutlaka yapmalısınız. Çatal kurabiyeler, simitler hazır.